Evet, Yeldeğirmeni tanıtmak için ilk önce çevresini tanımak lazım. Şimdi bu çevreyi tanıdığınız zaman Yeldeğirmeni'den çok güzel bir kültürün olduğunu anlarsınız.
Hem coğrafi hem mimari yapısı da çok özel.
Yokuş bir mahalleyiz. Yokuş inip yokuş çıkıyoruz ve o indiğimiz bütün yokuşlardan neredeyse denizi görebiliyoruz. Denize doğru iniyoruz. Bu insana tabii ki hani işte sabah evden çıktığında denizi görebiliyor olmak bile insana ayrı bir mutluluk veriyor ki hani bu tarihi yapıların içerisinde yürüyüp denize inmek bambaşka bir duygu tabii ki.
Şimdi zaten bir mahalleye girdiğin zaman bir seni 50 sene, 60 sene bu mahalle bir geriye getiriyor. Yani bu binalardan dolayı.
Gördünüz herhalde hep Alman mimarisi falan vardır burada. Almanlar zamanında gelmiş bütün o gördüğünüz tarihi binaların çoğunu Almanlar yapmıştır.
Çünkü Almanlar demiryolu hattını yaptığı için çocukları buradaki okulda okurdu. Ve köprü başında da buradaki inşaatı devam eden Alman profesörün evi vardı. Şimdi şey olarak kullanılıyor orası, otopark olarak. Tam köprünün girişinde. Ve adam Türkiye orada o köşkü kendisine yaptırdı. Tren sesini duymak için ve orada öldü.
Bir kere kazayla gelen bir daha da gitmez zaten.
Geçmiş dönemde tam bir mahalle kültürü vardı burada. Yani aileler olsun, esnaf olsun, böyle iç içeydi. Herkes birbirini tanırdı.
Birçok semte göre birbirine çok tutkun bir semtti. Bizim burada birbirini tanımayan, birbiriyle görüşmeyen aile yoktu.
Gayrimüslim, Yahudi, Ermeni çoğunluktaydı ama mahalle kültürü vardı. Her şeyi, acımızı, sevincimizi, dertlerimizi paylaştığımız.
Hatta biz çocukken yaramazlık yapardık. Onlardan hep madam teyze, madam teyze, tamam özür dileriz, yapmayacağız derdik. Onlar da tekrarlarsak bize camdan su atarlardı böyle.
Çok net hatırlıyorum. Çocukluğumuzda Ramazan ayında o Musevi ailelerin bir takım yemekler yapıp iftar saatinde bize getirdiklerini çok net hatırlıyorum. Bizde hiç öyle bir din, dil, ırk diye bir ayrım olmadı. İşte camimiz de var. Burada görüyorsunuz kilisemiz de var. Aşağıda havramız var.
Pazar günleri havra dolu olurdu. Kilise dolu olurdu. Ve hep beraber Nedim abinin Fenerbahçeli kahvesine giderdik.
Biz bunlara gidiyorduk. Yani beraber gidip geliyorduk. Çocukluğumuzda arkadaştık zaten. Beraber geçti bütün çocukluğumuz o Musevilerle, Ermenilerle.
Sizin tanıdığınız mesela İnci Asena buraya gelirdi. Duygu Asena buraya gelirdi.
Orhan Gencebay'ın ilk eşi Azize ablamız var. Yine buradan çıkma bir sürü Bülent Ersoy da gençliği burada geçmiştir.
Bülent Ersoy buraya gelirdi ve nişanlıydı Emel'le Bülent Ersoy. Hiç kimse birbirini kırmazdı, ayrım yoktu. Saygı duyulurdu inançlara. Yani laiklik o zaman vardı.
Komşular gitti, aileler taşındı. Daha çok
Üniversite öğrencileri, bekarlar, yabancı çoğaldı.
Erasmus'lar geliyor. Çok fazla yabancı var.
İngilizce mi konuşuyorlar, Yunanca mı konuşuyorlar bilmiyorum.
Yabancı dilin sadece y'sini bilmezken işte çatpat veya tarzanca belirli şeyler öğrenmek zorunda kalıyoruz. Ayak uydurmak zorunda kalıyoruz ister istemez.
Yahudisi de var, çok azınlıkta. Rum'u var, ondan biraz daha fazlası. Kürtler, Türkler, <laughs> hepsi, her taraf karışık.
Burada kuşak çatışması çok olmaz. Çünkü burada yaşayanların hepsi çok eskiden beri ve başka kuşaklarla birlikte yaşamışlar, bir arada yaşamışlar, birlikte büyümüşler.
Yani bir tarafta yufkacı var, öbür tarafta çizgi romancı var.
Hepsinin dostları, arkadaşları, akrabaları var. Yahudiler, Rumlar, Ermeniler, işte Türkler bir arada yaşadıkları için bu mahallede var olan bir kültür zaten. Hani bunun dışına bu mahallede çok fazla kimse çıkmaz. Yani burada kimse kimseyi incitmez, kimse kimseyi kırmaz. Şimdi dayanışma yok olmuş falan değil. Dayanışma devam ediyor halen. Yani biz pandemide 2-3 yıl boyunca herkes evinde kaldı ve biz bu muhtarlık aracı mahalleliyle birlikte bu mahalleyi ayakta tuttuk.
Mahalle hayatının tadını yaşamasını burada çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Mimari yapısı da çok enteresan.
Ankara apartmanı var burada. Celal Muhtar apartmanı var ötede.
Örneğin benim karşımda İtalyan apartmanı var. İtalyan apartmanı 1909 yılında yapılmış ve Haydarpaşa Garı'nı inşa edecek olan mühendislerin ve işçilerin kalması için bir lojman olarak tasarlanmış.
Türkiye'nin bir sürü mahallesinden burası farklı bir yer. Çünkü buranın her sokağında tarihi bir yapıya denk gelebilirsiniz. Ya da hani kazdığınız her yerden bir şey çıkabilir. O yüzden hani mahallenin %90'ı sit alanı tarihi bir mahalle.
Şimdi şu sokağın Misak-ı Milli'nin altındaki yerdeki çeşmede Taşdelen suyuyla akardı. Bizim asmalı kahvemiz vardı. Şimdi kafe olmuş.
Sen yaya kaldığında gidecek halin yok. Oradan geçerken birbirine çarpıyorsun.
Ama bu kafeler bence gayet şık, gayet alternatif.
Kafelere ya da işte kafe grubu durumlarda biraz böyle sıkıntı yaşıyorlar. Yeniliğe, yeni gelişimlere biraz daha kapalı bakıyorlar.
Kendini yenilenmeyenler bir gün gelir yenilirler diye bir söz var. Yenilenmek zorunda kalıyoruz.
Farklı farklı düşünce yapısına sahip insanların bir arada olabileceği keyifli, nezih yerler olmaya başladı.
Evinizi aldığınız antika içi, antika Veya bir Nazmi Ziya'nın, tamam mı, bir tablosunu aldınız, nasıl bakıyorsanız, yani şu eski binalara o gözle bakın. Orada şu anda ben orada bir kemanın çaldığını, bir akordeonun olduğunu, tamam mı? Bir madamın şey yaptığını, selam verdiğini görüyorum şimdi. Yani o gözle Yeldeğirmeni'ne bakın. Çok teşekkür ederim yavrum.